Oğlum ya.
Ha, üstünde patlasın.
Sikeyim ya. Amına koyayım.
Yine aynı yere geldi lan.
E yapma yapma Mete. Manyak.
Alp
Ya ananı amına koyayım. Niye saklanıyorsun? Orospunun çocuğu ya. Saklanmayın lan.
Karda bir tanesi.
Oğlum,
Revolver isteyen var mı?
Kardeşlerim olacaklar bırakır dom dom.
Mete'nin kafaya dikiş attı lan adam.
<laughs>
Patron.
Mete var ya Molotov'u iade ediyor ya.
oğlum çık çık. Çık.
Salak.
Lan sen nasıl ban yemiyorsun? Üç tane bıçak attı amına koyayım ya.